Meruem ekranda gördüğünüz gibi sayısız yeteneği olan neredeyse durdurulamaz bir karakterdi. Nen stili yayıcıydı. Son derece insanüstü miktarda aura ile doğmuştu. Ayrıca Nen kullanıcılarıyla beslenerek aurasının boyutunu daha da arttırabildiğinden aura gelişimine neredeyse sınırsız demek yanlış olmaz. Neredeyse dememin sebebi şu arkadaşlar. Meruem ileride daha güçlü bir avcıyı veya herhangi bir insanı yediğinde bu ona fazla da gelebilirdi. Ama bunu tabii ki bilmiyoruz. Sadece teori. Meruem, Pof ve Yopi'yi yemesinin ardından başkalaşım ve patlatma özelliklerini de kazanmıştı. Yopi'nin 15 dakikada uçtuğu yolu aynı kanatlarla 5 dakikada uçabiliyordu. Ayrıca muhafızlardan emdiği aura ile enerjisini toplayıp büyük ateşlemeler yapabilmekteydi. Bu patlamalar gittikçe güçlendiğinden seride gördüğümüz karakterlerin %95'inden daha fazlasını anında dünyadan silebilirdi. Meruem Pouf'tan aldığı yetenekleri ve kendi emisyonunu birleştirerek foton gücünü fazlasıyla kullanabilmişti. Kullandığı bu güçle ilgili çok bir şey bilmesem de kısaca yaydığı aura taneciklerini bir bir kontrol ederek bilgi toplayabilir, ışınlanmış gibi etki yaratabilir ve düşmanlarının konumunu saptayabilirdi. Kısaca bu kadar özellik ve gelişim potansiyeliyle ona serideki en güçlü karakter denmesi gayet normal.